Arkadaşlar merhaba. Bugün 9 Eylül Salı. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün arkadaşlar Say Yenilenebilir Enerji'nin bir ihale haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz ürün portföyünü geliştirme ve katma değeri yüksek üretim faaliyetlerini artırma çalışmalarını kesintisiz olarak sürdürmektedir. Bu kapsamda rüzgar türbinlerinin en önemli bölümü olan nacelle parçalarına ilişkin olarak ÜRGE çalışmaları 2025 yılı içerisinde başlatılmıştı. Enercon firmasının şu an Almanya'da üretimi gerçekleştirdiği ve önümüzdeki yıllarda yatırımcılar tarafından en çok tercih edilecek olan ve yeni nesil 7 megawatt kapasitesindeki türbinlerin nacelle parçalarının tarafımızca üretilmesi ile ilgili olarak 756 bin euro tutarında yeni bir sözleşme imzalanmıştır. Diğer haber Özsu Balık'ın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi. Burada 100 milyon olan kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar olacak. Yani burada %900 oranında sermaye tavanını şirket artıracak. SPK'dan onayı 5 Eylül'de aldılar. Burada arkadaşlar süreçle ilgili olarak gerekli izinlerin alınması amacıyla Ticaret Bakanlığı'na başvuruda bulunacakmış. Ticaret Bakanlığı'nın izni takiben de yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunacakmış. CV Enerji'nin panel satışı hakkında bir yeni iş ilişkisi haberi var. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz ile yurt içerisinde yerleşik bir müşterimiz arasında güneş enerjisi paneli satış konusunda KDV hariç 1 milyon 914 bin dolar arkadaşlar. Burada TL ile bakıldığında KDV hariç 78 milyon TL yapıyor. Bu tutarlı bir sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu ürünlerin teslimatının 2026 yılının ilk çeyreği sonuna kadar tamamlanması planlanmaktaymış. Bir diğer haber SDT Uzay ve Savunma'nın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz yurt içi bir müşterisinden savunma sanayi alanında toplam bedeli 11 milyon ABD doları olan sipariş almıştır. Söz konusu sipariş kapsamındaki teslimatların 2025 ve 2026 yılları içerisinde yapılması planlanmaktaymış. SDT Uzay da bugün arkadaşlar %5.1 yükselişte fiyatlanıyor. Yine Kuzeyboru'nun bir ihale haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz Samsun Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen Polietilen boru temini birinci kısım konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek birinci olmuştur. İhale bedeli KDV hariç 86 milyon TL'ymiş arkadaşlar. İhalenin kesinleşme kararı Samsun Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından şirketimize tebliğ edilmiştir. Kuzey Boru'da bugün %2.7 yükselişte fiyatlanıyor. Yine Safkar Ege Soğutmacılığın sermaye artırım haberi paylaşıldı. Burada bedelsiz sermaye artırımı, toplam bedelsiz pay alma oranı %467.37, toplam bedelsiz pay alma tutarı 164 milyon 750 bin TL. Yani şirketin mevcut sermayesi 35 milyon 250 bin TL'den 200 milyon TL'ye çıkacak arkadaşlar. Burada SPK yapılan başvurunun onaylandığı da 9 Eylül 2025 tarihinde tebliğ edilmiş arkadaşlar. SPK'dan onayı almışlar. Şirket Safkar Ege Soğutmacılık. Yine Sarkuysan'ın bir sermaye artırım haberi paylaşıldı. Sarkuysan'da da arkadaşlar bedelsiz sermaye artırım takvimi netleşti. Burada toplam bedelsiz pay alma tutarı 400 milyon TL. Toplam bedelsiz pay alma oranı %66.66. Mevcut sermaye 600 milyondan 1 milyara çıkacak. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yarın arkadaşlar. Yarın süreç başlıyor. Yani 10 Eylül 2025'te başlıyor. Burada ödeme tarihi, payların hesaplara yatacağı tarihte 12 Eylül 2025 arkadaşlar. Yine Yibitaş Yozgat İşçi Birliği'nin sermaye artırımı ile ilgili takvim netleşti. Burada da oran oldukça yüksek. Bedelsiz pay alma oranı %299.900 arkadaşlar. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 299 milyon 900 bin TL. Mevcut sermaye 300 milyona çıkıyor. Oransal olarak bakıldığında büyük bir bedelsiz sermaye artırımı. Burada bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yarın arkadaşlar 10 Eylül 2025. Bu şirkette de takvim netleşmiş. Ödeme tarihi yani payların hesaplara yatacağı tarihte 12 Eylül 2025 arkadaşlar. Şimdi birkaç tane daha haber sizlerle paylaşacağım. Şimdi borsa bir anda düşüşe geçti. Altında bir yükseliş var. İsrail'in Katar'da bir saldırısı olmuş arkadaşlar. İsrail'in Katar'da Hamas'a yönelik bir saldırısı var. Burada Katar'da yapılıyor saldırı. İsrail'in Katar'da Hamas'a saldırması petrol fiyatlarında %1.6'ya varan oranda yükseltmiş. İsrail Doha'da Hamas'ın liderlerini hedef almış. Şimdi İsrail'in Katar'da Hamas yetkililerine saldırması sonrası ons altında %0.7'lik bir artış var. Ons altın tarafında da bir yükseliş var.
Katar soruşturmanın en üst seviyede devam ettiğini açıklamış. Tabi İsrail'in medyada yer alan haberlere göre hem bu saldırıyı Trump'ın onayladığı hem de Katar'ın yapılacak saldırıdan haberi olduğu ile ilgili basında haberler var. Ama Katar'dan da soruşturmanın en üst seviyede devam ettiği ile ilgili açıklamalar var. Katar yine düzenlenen saldırının tüm uluslararası hukuk kurallarının korkunç bir ihlali olduğu ile ilgili açıklamaları var. Yine Katar Doha'daki Hamas yetkililerine hedef alan İsrail saldırısını kınadı diye haberler var. Alves Kablo'nun bir haberi vardı arkadaşlar. Alves Kablo ve burada firmamız yeni orta ve yüksek gerilim kablo üretim tesisi için Ankara Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde 96 bin metrekare sanayi arsası satın alınması ile ilgili kurumlarla anlaşma sağlamıştır diye bir haber var. HSBC'nin de arkadaşlar yıl sonuna ilişkin dolar TL tahmini 42 TL seviyesinden 44 TL seviyesine yükseltmiş. Bir de hisse değerlendirmesi var arkadaşlar. Ünlüko Rönesans Gayrimenkul için tavsiyesini 234 TL hedef fiyat ile al olarak başlatmış. Ünlüko Rönesans Gayrimenkul için tavsiyesini 234 TL hedef fiyat ile al olarak başlatmış. Bugün BIST 100 endeksi güne %0.11 artıda başladı. Şimdi saat 5 oldu. İsrail saldırısıyla beraber de bir miktar düşüş olmuştu ama şu anda yine BIST 100'de %0.34'lük bir yükseliş var. Bugün de arkadaşlar Hollanda'da enflasyon rakamları açıklandı. Şimdi Hollanda'da Ağustos ayında tüketici fiyatlarındaki yıllık artış %2.8 arkadaşlar. Hollanda'da Ağustos'ta yıllık tüfe rakamı %2.8. Hollanda'da Temmuz'da da yıllıkta %2.9'muş. Ağustos'ta tüfe %2.8 geldi Hollanda'da. Aslında baktığımızda yıllık enflasyon oldukça düşük arkadaşlar. %2.8'lik bir enflasyon var. Yani ülkeler enflasyon, faiz bu rakamları açıkladıkça da haberimiz olması açısından kanalda bunları atlamadan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Evet, şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Bu akşam da piyasa kapanışının ardından bir video sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.